Herkese merhaba arkadaşlar, bir yandan bugün Evil Nun 1.2 sürümünde 4. Master parçasını alacağız ve bu sürümü tamamlamış olacağız. Daha son iki master parçası daha gelmedi. Öncelikle şeyi bulmam lazım. Kaseyi. Burada yok. Aa, burada. Ve hırsız fare bölümü açıldı. Thieving Rat, yani hırsız fare. Niye ekrandan yok. Tuşlar gitti ya. Ana yere dönsem şeyler gidecek. Çok bir dakika. Neyse, o zaman videosunu göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu videoyu Konstantin Obreja 2.0 kanalında hemen izlemeye başlayalım. Sen kaseye buldu yeri. Evet, kaseye koydu, şimdi de tarifi götürüyor.
Arkadaşlar bence bunu 2x hızla izleyelim çünkü zaten biliyoruz. İzlesek de en azından kısa sürsün ya, çok bekletmeyeyim sizi. Evet, şeker kavanozu burada. Niye rahat? Ödüm koptu lan. Violet modda oynuyor sandım. Ha, burayı mı açtık? Aa, coin burada. Sadece tabanca kaldı.
Aa, buradaymış, tamam. Aa, şey ya, şey de oradaydı ya. Aa, o da eğilebiliyor masanın altında. Ya asansör geldi. Ağır abi ateş edebiliyor mu ya? Neyse abi. Aa, yere yapışıyor mesela. Acaba kafasına doğru atsak bayılabiliyor mu ya da önünü göremeyebiliyor mu acaba? Ha, gövdesine atınca bir şey olmuyor. Yapsa çıkartamıyor ki. Evet. Evet. Son maske parçası da bulundu şimdilik. Sadece iki maske parçası kaldı. O da ilerleyen güncellemelerde oyuna eklenmiş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna görüşmek üzere. Hoşçakalın.